iki yüz on sekiz dünya ülkesi arasında işsizlik yönünden on sekizinci sırada. Enflasyon yönünde yüz elli dokuz ülke arasında sekizinci durumda. Avrupa ülkeleri arasında gelir dağılımı bakımından Türkiye yirmi yedi Avrupa ülkesinin en sonunda. Basın özgürlüğü yönünde incelediğimiz zaman yüz yetmiş beş ülke arasında yüz elli dördüncü sıradayız. Yargı reformu yüz elli bir ülke arasında yüz ikinci durumdayız. Bütün bu neticeler bize şunu gösteriyor. Türkiye dünya ülkeleri arasında elli arası girememiş. Hep yüz yüz elli ülke arasında geri kalmış bir durumda. Bunun nedeni ne? Niçin biz bu duruma düştük? Gerekli mücadeleyi yapamadık mı? Yok. Türkiye bu dönem zarfında basın, meslek kuruluşları, sivil toplum örgütleri, üniversite mensupları, hatta siyasi partiler büyük bedeller ödeyerek mücadele ettiler. Hapse girdiler, tutuklandılar, görevlerinden alındılar. Fakat geldiğimiz netice Türkiye'ye layık olmayan bir nokta. Niçin biz bu duruma düşüyoruz? Bu mücadelelere rağmen biz niçin gelişmiş ülkeler gibi bu noktalarda değil de ilk elli ülke arasına giremiyoruz? Bunun nedeni Türkiye kuvvetler ayrılığını temin edememiş olması.